Ben Masum Doğruyor. Evet, gönüllü olarak geldim.
Nereden geldiniz?
Adana'dan geldim.
Kaç yıllık kamyonunuz?
on on beş yıllık kamyon. İşte geldik bu şey için, yangın için geldik. Hayvanlar var, insanlar var. Onlar için geldik.
Peki manzarayı manzarayı da gördünüz.
Doğa için geldik. Orman için geldik, evet. İçimiz yanıyor. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yapacağız.
Peki gittiniz mi? Orman yerine.
Evet, gittim.
Neler gözlemlediniz?
Vallahi işte her taraf acınacak durumda. yirmi dört saat buradayım ben.
Peki burada bugün bu kontrol altına alınırsa programınız
Gene buradayım ben. Sona kadar buradayım.
son kükürt.
Son damlaya kadar buradayız.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.